Doğum günün kutlu olsun kardeş. Allah uzun ömür versin baba. Allah gönlüne göre versin. Seviliyorsun Allah'a emanet ol baba. Bugün benim doğum günüm. <laughs> Ali Firarda hoş geldiniz. Ali mal, Ali mal. Geceye kadar eğlencemiz sürecek sizleri çok seviyoruz. <laughs> <laughs> Nefes yedim bak bana nasıl koşuyor bak. <laughs> Ama bugün Denizli Basketbol Maçı'nı desteklemeye geldik. Bizim olay bir yadmışım işte aman ben zıplayamıyorum, şöyle kalıyorum ben. Alıyoruz o kadar, çok para verdik. Çok para verdik yani bu olmamalı karşılığı. <Mis> <Professora> <koyo> hani Doğ Allah.